Bir tane şekil varmış bize. Bunların ivmelerini soruyor. Şimdi gelelim şuradan tek tek. İlk yapacağım şey kuvvet göstermek. Tek tek. Başlıyorum. Şuraya 10M attım.
Tamam.
Şuraya tepki attım. Sürtünmesiz diyor, buna da dikkat edin. Şurada bir ip gerilmesi var. Bu bitti. Sonra kırmızıyla şuraya da 10M attım. Şurada aynı T ip gerilmesi var. Burada tepki var M1. Şurada T1 gerilmesi var. Bu ip gerilmesiyle bu ip gerilmesi aynı şey değil. Çünkü arada cisim var. Aynı ip değiller. Aynı ip olsalar şuradaki gibi aynı değeri söyleyecektik. Şuna da yeşille atalım. Renkli renkli olsun.
Evet.
Şuraya bir 10M attık. Yukarıya da bir T1 attık.
Evet.
Bütün kuvvetler bunlar. Bu kuvvetleri anlamayan var mı?
Yok.
Yok.
Çünkü hızlanacağım. Artık teker teker açıklamayacağız. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Siz de o hıza adapte olun diye. Varsa sorun, bu nereden kaldı? Yok. Yandaki agaya bakalım. Yandaki agada şurada 10M var. Burada tepki var. Burada ip var. Tekine de kırmızıyla göstermiştik. Bakın kırmızıda burada aşağıya doğru 10M var.
Hı hı.
Yukarıya doğru T var. Şurada T1 var. Ve yeşille gösteriyorum. Şurada 10M var. Yukarıya doğru T1 var. Birinci adımlar bitti. Kuvvetleri gösterdik. Sırada ikinci adım var. Yani F-net'i belirleyeceksiniz. Şimdi F-net'i belirlerken siyahla gösteriyorum. Şu bütüne bakıyorum. Şuraya. Tamamına baktım. Sizce bu cisimleri hareket ettiren kim? Aa. Kim hareket ettiriyor bu cismi?
10M değil mi?
O ne? Bakın burada hareket, bu ne tarafa doğru hareket ediyor? Saat yönünde hareket etmiyor mu?
Aşağıya. Saat yönünde.
Yani şöyle bir hareket yok mu bunun?
Evet.
Bu hareketi burada sağlayan bu mu? Bu mu? Bu mu?
Söylemiş aşağıya doğru hareket ediyor diye.
En soldaki.
Hayır, sen işte yakalayacaksın bu.
En soldaki.
Nereye gidecek? Sola doğru mu gidecek bu?
Hocam serbest kalan. Ağırlıkları daha fazla sol tarafın.
Ama şimdi hareket nerede olur bunun? X ekseninde olmaz mı?
Evet.
X ekseninde var mı kuvvet ekseninde?
Şu anlık yok.
Şu anda yok. O zaman nasıl gidecek sol tarafa? Anladın mı? O yüzden önemli. Yani şu adamları, şu T'ler birbirlerini götürüyor. Bu T1 de bu T1 de birbirini götürüyor. O yüzden burayı hareket ettirecek herhangi bir kuvvet yok. Ama bunu hareket ettirecek bir kuvvet var.
Var.
O da ne? O ne? O zaman sizin F-netiniz kaç oldu burada?
10.
O ne?
10M eşittir. Sülalecek toplam kütle. Sülalecek toplam kütle.
A,
M, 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 3M.
3M.
30 değil. Kütle. Ağırlık farklı, kütle farklı. Çarpı A1.
A.
Bu bitti.
Tamam.
İvmeyi soruyor çünkü. Bu okey. Şimdi aynı muhabbeti şuraya bakalım. Şurada. Burada hareket ettirici kim?
M.
20 mi?
20.
Evet.
Zaten hareket ettirici 20.
Evet.
Hı, evet 20.
Çünkü şu T ile bu T birbirini götürdü.
Aynen.
Buradaki T1 ile buradaki T1 de götürdü. Geriye bu önemli, bu önem kalmadı mı?
Evet.
Hareket ettiriciniz demek ki 20 eşittir.
20.
Toplam kütleniz 3M çarpı A2.
3. 2 A.
Bizden A1 bölü A2 oranını istiyor. 3M'ler gitti. M'ler gitti. Cevabınız
1 bölü 2.